Dünyanın yaşadığı şartlar, ülkemizin içinde bulunduğu durum, şehrimizin yaygın sektörü tekstil ve bugünkü problemlerimizin temel kaynağının fason iş yapmak olduğunu düşünüyoruz ve bunun çıkış noktasının tasarım, inovasyon, marka çalışması, işin içine teknoloji girmesi olduğunu düşünüyoruz. Bunu her platformda dile getiriyoruz. DENİB'in yaptığı ve uzun dönemdir de takip ettiği bu inovasyon tasarım yarışmasının farkındalık oluşturmak anlamında çok ciddi bir fonksiyon olduğunu düşünüyoruz. Her geçen süreç içerisinde üreticilerimiz, ihracatçılarımız bu konuda biraz daha farklı bakmaya başladılar. Zaten bu bir keyfe keder, olursa olur şeklinde değil, olmazsa olmaz bir zorunluluktur. Bu anlamda da DENİB'in yaptığı bu çalışmanın çok kıymetli olduğunu, bizler için ve bütün tekstil sektör paydaşlarımız için de çok büyük anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Buradan çıkarken herkesin kendini fabrikaların içerisinde bir tasarım bölümü oluşturmasını, tasarıma emek, zaman, para ayırması gerektiğini ve çıkışın Denizli tekstil sanayisindeki daralmanın çıkışının sadece bu olduğunu düşünüyoruz. Ben emek veren DENİB, bütün DENİB üyesi, DENİB yönetimi ve emek veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Denizli adına, Denizli Tekstil Dünyası adına teşekkür ediyorum. Gençlere de başarılar diliyorum.
Peki ufak bir sorum daha var. Bu yarışma sayesinde kazanımlar nelerdir? Yani başarabildiniz mi hedefinizi?
Denizli tekstili olarak söyleyecek olursak, Denizli tekstilinin ihtiyacı olan fason üretimden çıkıp kendi markasıyla, kendi tasarımlarıyla dünya pazarına açılmak. Dünya pazarına açılmakta sıkıntımız yok ama daralan fiyatların içerisinde artık kıpırdayacak yerimiz yok. Maliyet hesabında geri kalıyoruz. Maalesef masaya eşit şartlarda oturmuyoruz. Aynı basic ürünü Pakistan'da da, Hindistan'da da, Çin'de de yaptırabiliyor ve bizden %40-50 daha avantajlı şartlarda üretim yapılabiliyor. Dolayısıyla fiyat tutturma şansımız yok. Bir karar vermek zorundayız. Eğer biz bu işe devam edeceksek mevcut aynı yöntemlerle devam etmemiz mümkün değil. Hani derler ya, aynı şeyleri yaparak daha iyi sonuç almak mümkün değildir. O zaman yaptığımız şeyleri değiştireceğiz. Yaptığımız şeyi değiştirmekten kastımız üretim modellerimizi, iş yapış modellerimizi değiştirmek, marka mantığını, inovasyon mantığını şirketimize bir çivi gibi çakmak.